HDI Sigorta, Fenerbahçe Karagümrük hazırlık maçını sunar.
Fenerbahçe Serkan Acar Resort and Sport Topuk Yaylası tesislerinden herkese merhabalar sevgili seyirciler. Fenerbahçe YouTube katıl kanalında canlı yayınla sizlerle birlikteyiz. Yeni sezon hazırlıklarına tesisimizde kamp yaparak devam eden Fenerbahçemiz kamptaki ilk hazırlık maçında Süper Lig'e bu sezon yükselen Fatih Karagümrük'le karşı karşıya geliyor. İlk düdükle mücadele başlıyor değerli izleyenler. Bulamadı Fatih Karagümrük adına tehlikeydi. Şimdi Kamara topu kazandı. Uzaklardan bir şut şansı olabilir. İki kişiden sıyrıldı. Offside olması lazım. Tehlike devam ediyor. Bir vuruş Sadık. Ancak top ağlara gitti. 5. dakika. Alassane Dao'nun attığı gol var. Maçtaki ilk önemli pozisyon golle sonuçlandı. Geri Rodriguez yerden pas. Ceza sahası Thiam. Gol pozisyonu son anda savunma, penaltı. Kayarak müdahale, penaltı kararı. Karşılaşmanın hakemi Mert Güzenge'den. Topa müdahale olduğu yönünde itirazlar. İşte Rodriguez pasını verdi. Müdahale Mehmet Thiam'a tam vuruş yapacakken sert bir müdahale geldi Gabi'den ve karar penaltı. Saniyeler sonra Fatih Karagümrük'ün bulduğu golden saniyeler sonra Fenerbahçe penaltı kazandı. Rodriguez ceza sahasına oynadı. Thiam vuruşunu yapacağı sırada Gabi'nin sert müdahalesi ve maçın hakemi Mert Güzenge penaltıyı verdi. Penaltı kullanacak Fenerbahçe. Hızlı başladı mücadele. Ozan Tufan penaltı vuruşunu kullanma hazırlığında. Maçta 7. dakika. Ozan geliyor. Ozan vuruşunu yaptı, beraberlik golü. Çabuk cevap veriyor Fenerbahçe Fatih Karagümrük'ün golüne. Ozan Tufan penaltı vuruşundan skor eşitliyor. Karşılıklı gollerle başladı mücadele. Golün santrası ile birlikte rakip kaleye yüklenen Fenerbahçe penaltıyı kazandı. Mehmet Thiam'a yapılan müdahale ve Ozan Tufan penaltı vuruşunu işte böyle gole çeviriyor. Skor 1-1 oldu. Alassane Dao orta alanda bir top kaybı olabilir. Rodriguez girdi araya, topu kazandı. Rodriguez rakibinden kurtulmayı başardı, ayakta kaldı. Yerden pası Mert Hakan. Mert Hakan şimdi Mehmet Thiam sol çaprazda. Mehmet Thiam sol ayağıyla vurdu ama bayrak havada. Sol tarafa doğru top oynandığı anda bayrak kalktı. Serdar Aziz. Evet, gerçekten tesislerimizin drone kamerayla çekilen canlı görüntüsü ekranlarınıza yansıyor. Fenerbahçe Serkan Acar Resort and Sport Topuk Yaylası tesisleri bu açıdan da çok güzel gözüküyor gerçekten.
Rodriguez'in koşusu var. Uzun bir top attı Rodriguez'e. Mehmet Yam son çizgi. Mehmet Yam kaleci çıktı. Mehmet Yam topu söktü. Mehmet Yam ortaya çevirdi. Savunma izin vermedi. Bir daha Mehmet Yam yükseldi. Ancak kaleciye yaptığı faulü belirliyor maçın hakemi. Ceza sahası içerisinde Mehmet Yam bir kez daha hücum organizasyonunun içinde başrolde. Son anda kaleci Saranov'un müdahalesi. O pas geçmedi. Baskımız var. Korner beklentisi. Evet, sol kanattan köşe vuruşu kullanılacak değerli izleyenler. Baskısı var Fenerbahçe'nin bu bölümde, üstünlük sayısını arıyoruz. 35. dakika. Caner Erkin sol kanattan köşe vuruşunu kullanma hazırlığında, yine ceza sahası son derece hareketli. Orta geldi ceza sahasına, bir kafa. Top az farkla dışarı gitti. Ozan Tufan çok iyi yükseldi. Ama top kaleyi bulmuyor. Ozan ekranlarda. Şimdi sağ tarafta Ozan Tufan. Orta şansı var. Taşıdı son çizgiye. Ozan kesti. Ceza sahası. Gol şansı. Kaleci çıktı, topu aldı. Saranov çıktı, topu aldı. Rodriguez'den önce topun sahibi oluyor. Ozan işte böyle çevirdim. Thiam'dan sekti. Rodriguez. Saranov. Ekranlarda geri Rodriguez var. Ve ilk yarının da son düdüğü geliyor. Mert Güzenge'den değerli izleyenler, karşılıklı atılan gollerle bir birlik beraberlikle ilk yarı tamamlanıyor.
HDI Sigorta'nın sunduğu Fenerbahçe Karagümrük hazırlık maçı devam ediyor.
Yeniden birlikteyiz değerli izleyenler. Fenerbahçe YouTube katıl kanalında canlı yayınımız devam ediyor. Fenerbahçe Fatih Karagümrük hazırlık karşılaşmasında ikinci yarı başlamak üzere bir birlik beraberlikle tamamlanmıştı maçın ilk yarısı. Mert Güzenge ikinci yarıyı başlatan düdüğünü çalmak üzere. Değişiklikler var Fenerbahçe'de. Bu arada ikinci yarı başladı. Kalede Harun'un yerinde Altay'ı izleyeceğiz. Aynı zamanda Sadık Çiftpınar da yerini Ferdi Kadıoğlu'na bıraktı. İki değişiklikle başlıyor Fenerbahçe karşılaşmanın ikinci yarısına. Şu ana kadar Fatih Karagümrük takımında sağ diziliminde bir farklılık göremiyorum. Oyuncular aynı bu arada. Gökhan. İyi top Ferdi'ye. Ferdi ceza sahasına harekette. Ferdi ceza sahasında, Thiam top istiyor. Ferdi dışarı çıkardı. Bir vuruş ve gol! Mert Hakan asist yapıyor Ferdi. İkinci yarıda oyuna girer girmez Gökhan'ın pasıyla hareketlendi. Önündeki boşluğu değerlendirdi. Harika bir yere çıkardı Mert Hakan. Net bir gol vuruşu.
İşte Sayın Erol Bulut ekranlara yansıyor. Golün ardından işte Mert Hakan Yandaş köşeyi böyle gördü. Ferdi'nin asisti. İkinci yarıda topla ilk buluşmasında asist yapıyor Ferdi Kadıoğlu ve Fenerbahçe'nin yeni transferi Mert Hakan Yandaş'la üstünlük sayısı. Hazırlık mücadelesinde takımımızın 2-1'lik üstünlüğü var. 5. dakikada 1-0 yenik duruma düştük ama 7. dakikada Ozan'la beraberlik golünü, 47. dakikada da Mert Hakan Yandaş'la üstünlük golünü bulduk. Ceza sahasına gönderilen top Kamara, Altay iki hamlede. Altay Kamara'nın vuruşunda başarılı ikinci pozisyonda o bölgede işte bakın Kamara son anda uzandı, dokundu topa Altay ve ardından ikinci hamlede bir kez daha top Altay Bayındır'da kaldı. 75 dakikalık bölüm tamamlandı. 76. dakika. Deniz Türüç. Şimdi Ferdi. Sağına Murat Sağlam'ı aldı Ferdi. Ferdi önünü boşaltmak istiyor. Ferdi'nin pası geçmedi. Sağ tarafa açıldı. Murat Sağlam orta şansı. İçeride iki arkadaşı var. Kesti. Bir vuruş Ferdi'den. Top kornere gidiyor. Ferdi Murat'ın ortaya çevirdiği topu ağlara göndermek istedi ancak işte ekranlarda Ferdi Kadıoğlu ikinci yarıda oyuna girdi. Girer girmez asistini yaptı. İşte burada Ferdi savunmadan sekti, Koray'dan sağ tarafa açıldı. Orada Murat Sağlam kesti. Ferdi ve savunmaya çarpan top dışarı gitti. Sol kanattan Caner Erkin'le Fenerbahçe köşe vuruşunu kullanma hazırlığında. Ceza sahası içinde 5 oyuncumuz var. Orta ön direğe doğru Frey yerde kaldı. Şimdi Fatih Karagümrük hızlı bir hücum gerçekleştirmek istiyor. Savunmanın arkasına bir pas. Ancak topu iyi kontrol edemedi. Tekrar top onlarda kaldı. Solda İbrahim Darri topu aldı. Kaleye doğru orta. Bir vuruş beraberlik golü. Alassane Dao Darri'nin asistinde topu ağlara gönderiyor. Bir anda korner sonrasında hızlı çıktı Fatih Karagümrük. İbrahim Darri sol kanatta topla buluştu ve ceza sahasına gönderdi. Alassane Dao'nun da gol vuruşu. Kendisinin ve takımının ikinci golü. Caner Erkin topun başında. İşaret geldi Caner. Uzak mesafe. Kaleye doğru. Sert bir top. Saranov uzandı ama top asfaltta dışarı gitti. Caner Erkin uzaklardan etkili bir vuruş. Top kaleyi bulsa tam da kalecinin önünde sekmişti. Ağlarla buluşurdu ama asfaltta dışarı gidiyor. 89. dakika oynuyor. Jason kafayla karşıladı Frey. Zayt'sa doğru kazandırmak istedi Alparslan. Şimdi faul düdüğü mü dediğim, hayır, hakem son düdüğünü çalıyor değerli izleyenler. Mert Güzenge maç bitti diyor. Fenerbahçe Fatih Karagümrük mücadelesi 2-2'lik beraberlikle tamamlanıyor. Karşılıklı ikişer gol var. İlk yarı 1-1 tamamlanmıştı. İkinci yarının hemen başında üstünlük sayısını bulduk ama bu üstünlüğümüzü maalesef korumayı başaramadık. 77. dakikada Alassane Dao beraberliği getirdi. O golleri hatırlayalım. O golleri hatırlayalım. İşte burada yapılan bir top kaybı. Arveladze'nin Pasında Alessandao kaleciden de sıyrılıp topu ağlara göndermişti. 1-0 öne geçirdi Fatih Karagümrük. Bir dakika sonrasında burada yerde kalan Mehmet Yam'dı. Karar penaltı. Topun başında Ozan Tufan vardı. Golün 2 dakika sonrasında Fenerbahçe çabuk cevap verdi ve beraberlik golünü Ozan böyle attı. Soyunma odasına bir birlik beraberlikle gidildi. Fenerbahçe'de ikinci yarıda oyuncu değişiklikleri oldu. Ferdi Kadıoğlu oyuna dahil oldu ve ikinci yarıda topla ilk buluşmasında ceza sahasına böyle girdi Ferdi. Mert Hakan'a çıkardı. Mert Hakan köşeyi buldu. Fenerbahçe ikinci yarıya adeta golle başladı. 47. dakikada bu üstünlük sayısı Mert Hakan Yandaş'tan geldi. Ancak bir korner dönüşünde Fatih Karagümrük hızlı çıktı. Burada savunmanın arkasına bir koşu. İbrahim Darri sol kanatta topla buluştu. Darri'nin pasında Alessandao kendisinin ve takımının ikinci golünü işte böyle attı. Bu gol aynı zamanda maçın skorunu belirledi değerli izleyenler. 2-2'lik beraberlikle tamamlandı mücadele.
HDI Sigorta, Fenerbahçe Karagümrük hazırlık maçını sundu.